Geceler sessiz, gündüzler yasta. Özlemim büyüyor senden uzakta. Yaşam ikimize tuzak kurmakta. Bir ses ver ne olur, içim sızlıyor. İstemem sensiz bir gün geçmesin. İstemem gözlerime uyku girmesin. İstemem aşkımız göze gelmesin. Bir ses ver ne olur, içim sızlıyor. Bir ses ver, bir seslen buruk olsa da. Çıldırdım, bir şey oldu usumda. Sözlerin çınlıyor kulaklarımda. Bir ses ver ne olur, içim sızlıyor. Bir ses ver, bir ses ver ne olur, içim sızlıyor. Evet, Keşif Ekranı'ndan selamlar, sevgiler.
Herkese merhaba.
Seyir defterinde tekrar beraberiz. Erhan Özgür ve ben.
Ali Gültekin'le beraberiz.
Ve bugün değerli bir sanatçı konuğumuz var. Gözde Atlas.
Merhabalar, hoş bulduk, hoş
Kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz.
Ressam, aynı zamanda öğretmen.
bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün sanat konuşacağız.
Evet, biz sizinle e, uzun yıllardır toplumsal meselelerde e, bir araya geliyoruz.
Evet, <laughs> evet, evet.
Bu vesileyle tanışmıştık. En son birlikte e, Bağımsız Sanat Vakfı'nda bir Gazze ile ilgili, e, yani Ali Bey'in e, ben e, sanatçı duruşunu, hani resimlerini zaten kimsenin hiçbir şekilde üstüne yorum yapan bir tarzım yok ama e, bir sanatçının eğitimi ya da diplomasından ya da işte konumundan ziyade, mevkisinden çok ben bu toplumsal olaylardaki duruşu, bakış açısı, hassasiyeti üstüne duran biri olarak kendisini beğenen bir sanatçı dostuyum.
Gazze ile ilgili bir, evet. Ama bir sanatçı da zaten bu olmalı değil mi?
<laughs> Evet.
Sanatçı bu duyguları olmazsa e, bir şey eksiktir zaten.
Yani antenleri yok.
Şiirlerinde de yansıma yapıyor zaten aynı zamanda.
Antenlerimiz bizim hep açıktır zaten. E, alıcılarımız çok açıktır.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
E, bu alıcılar kapalıysa zaten e, Dışarıdan ya da içeriden bir şey alamayan birisinin sunumunda mutlaka eksiklikler, bir duygu yoksunluğu olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ben de bu konulara çok...
Yani sanatçı boşuna dememişler toplumun aynası. Aynı zamanda temsilci, aynı zamanda çok seçilmiş bir kitle bence.
Tabii. Tabii.
Bir sanatçı olmak e, olunmaz yani, sanatçı doğulur bence. Yani sonradan olunmaz.
Evet. Çok, çok güzel bir, çok güzel bir tespit.
E, çabalayarak, okuyarak biraz önce çok iyi bahsettiniz ama yani bu bir, nasıl desem, bir atfetmek, bir e, Allah'ın lütfu.
Hem lütuf hem de bazen bizim baş ağrımız da olabiliyor.
Yük. Aynı
<laughs> Çünkü o
O da
zamanda çok büyük,
kadar alıcılar.
madalyonun ters tarafı. O da
Evet.
çok büyük sorumluluk, çok
ters tarafı.
Evet.
büyük sorumluluk. Ee, bazen şey diyorlar bana, ya işte e, ödül alınca, şey alınca e, mutlu oluyor musun? Şey hissediyorum. O omuzlarıma yüklenen yükün e, daha da ağırlaştığını hissediyorum. Çünkü e, ondan sonra üreteceğin şeyler bir öncekini sürekli geçmeli.
Ama insanın doğasında takdir edilmek vardır yani. O güzel bir şey.
Takdir etmek ayrı, o ayrı.
O güzel.
Elbette mutlu eder insan ama e, şimdi e, bilinç olarak ben düşünüyorum olayı. Şimdi yük biniyor sırtınıza. Yani o güne kadar yaptıklarınızı unutacaksınız ve evet, evet daha büyüğünü, daha e, iyisini yapacaksınız.
Başka sayfa açacak.
Sorumluluk duygusu farklı bir şey.
Evet. Duyarlı olduğumuz şeyler.
Sanat bize neyi anlatır?
Sanat siz e, ne anlamak istiyorsanız sevdiğiniz bir <laughs> cevap alacağım. Onu anlatır yani. Ama yani aslında keskin çizgileri de var. Şimdi sinemaya gidiyoruz. Komedi filmi izleyeceğiz. E sen ne anlamak istiyorsan istersen ağla diyebilir miyiz? Yani orada bir komedi filmi var.
Bir konsepti var yani.
Çok yani hüzünlü bir e, sahne varsa tabii içinde duygulanabilir insan ama evet.
<clears throat>
Amacı nedir yani dersek o da bir sanat eseri sonuçta. Ya da bir kitabın konusuna baktığımızda belirli bir çerçevesi ve bir konsepti vardır. Sanat, e, sanatçı ne anlatmak istiyorsa ya da kimine göre ne hissediyorsa aslında bir şey mutlaka anlatıyordur. E, ama bu işte hüzün olabilir, mutluluk olabilir, e, toplumsal bir meseleyle ilgili bir konuyu anlatabilir. E, bir kitap ne anlatır demek kadar aslında zor bir soru. Şimdi bir kitap ne, yani kitap sizce ne anlatır mesela?
Bir de şey değil mi? Evet. Bir resme, resim, resme bakılıyor mesela.
Şiir sizce ne anlatır dediğimde, evet.
Ya ressam ne anlatmak istedi falan <laughs> değil mi?
İşte mesela şair, ama şimdi şöyle, bu hep ressamlara sorulan bir şey. Halbuki biz de yani bir edebi yaratım süreci geçiren bir kitapta olduğu gibi farklı farklı değil mi? Akımlar da var onda. Anlatma konular da değişiyor. Şimdi ben şair, ben desem ki size şair ne anlatır desem çok geniş bir soru sordum.
Yani. Evet.
<laughs> Şair ne anlatır?
O zaman on tane program yapmamız lazım peş peşe.
<laughs> Evet.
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 Peki siz neler yapıyorsunuz?
Evet. Ben sanat eğitimcisiyim.
Sanatın hangi kısmındasınız?
Ee, öğretmenim bir lisede gençlerle çalışıyorum.
E, çok küçük yaşlarda zaten Gazi Eğitim İş e, mezunuyum. Çok küçük bir yaşta bitirdim. E, bunu önemsiyorum aslında küçük yaşlarda resim, plastik sanatlara başlamak.
Evet.
Şimdi bale gibi, baleye ne kadar erken bir yaşta başlarsanız ileride rahat ediyorsunuz.
Başlarsanız
Ara verilse bile bir hemen vücut çünkü o yapıyı aldığı için.
geriliyor.
Ee, uzun yıllar ben Anadolu'da e, projeler de yönettim. E, kadın projeleri yazdım. Avrupa Birliği projeleri e, yazdım. E, Avrupa Birliği uzmanlığım da var. Bir ara e, çok üstünde durmasam da küratörlük yaptım. Mesela sanatçıları Anadolu'da, e, tarihi mekanlarda, yani hiçbir şekilde kopmadım. Sonra e, bir altı, son altı yıldır diyebilirim, profesyonel olarak resim hayatına e, el attım ve hiç nefes almadan <laughs> bir maraton şeklinde geri bir dönüş oldu.
El attınız.
Şu anda en çok e, buna yöneliyorum. Yani proje de yazmıyorum artık. E, yapay zekayı da kullanıyorum son zamanlarda. E, kültür yolu
Bak dijitalleşmenin işte konuştuğumuz.
Tabii, tabii.
e, kültür yolu e, sergilemelerinde işte en son geçen yaz Nevşehir'de işim sergilenmeye layık görüldü diyeyim. Eskizden Piksele diye bir proje var Kültür Yolu'nun.
Hı hı.
Ee, ilk sergimi, yani dijital platform olarak, <laughs> e, yapay zeka olarak orada yine tarihi bir e, mekanda sergiledik.
Dijital, dijital olarak. Hayırlı olsun valla, çok iyi.
Şimdi şeyi sorayım. Sanatta millilik konusunu
Sanatta millilik.
Ben de gençlere geleceğim sonra.
ne düşünüyorsun?
Çünkü gençlerle çok çalıştığı için milliliklere acaba oradan başlamak lazım.
Yani
Yani şimdi sanat, aslında yaratılan sanat evrenseldir.
tabii ki.
Ama sanatçı milli e, olmalı mıdır?
Evet.
Milli, bunu özellikle düşünceni.
Şimdi milli dediğimizde millet ne demek?
Tabii, tabii, tabii.
Sınırları, sınırlardan mı bahsediyoruz? Coğrafi e, yapısından mı bahsediyoruz?
Mesela e, şey deniliyor, Amerikalı ressam, Fransız ressam, yani Türk ressam.
Amerikalı bir ressam. <laughs>
Anlatabildim mi? E, bunun şimdi e, biz zannediyorum o şeyi pek e, kendimize yakıştırmakta zorlanıyoruz. Türk, Türk ressam kavramını.
Türk resim sanat, Türk çağdaş sanatçı denilebilir. Mesela ressam yeni bir Türk çağdaş sanatçısı denildi. Aslında bir milli bir dilimiz oluştu bizim, var. Böyle bir dilimiz var yani hissediliyor.
Yani çok çok az kullanıldı, kullanıldığını düşünüyorum bunun.
Sinemada özellikle hissediliyor bu.
Evet.
E, coğrafi yapısı tabii etkiliyor örneğin e, sanatçıyı. Benim mesela resimlerimde hep böyle bizim coğrafyamızın, bizim yollarımızdaki o tek ağaçlar, o boş alanlar, bunlar görülür. E, doğduğu yeri taşır tabii ki, yaşadığı yeri taşır sanatçı ama milli olmalı gibi bir sınırlandırmaya girmez.
Ya yani bence olması gereken o diye. Hayır, hayır. Ama e, sanatçının milli, Türk ressam mesela şeyler bunu özellikle çok dikkat ediyorlar. Bizde yabancı turistler geldiği zaman e, resim alırken şuna bakıyorlar.
Hı hı.
Ya sizin resminizi, sizi anlatan, e, size ait bir şey almak istiyoruz diyorlar. Bizde biliyorsun çoğu resimler maalesef kopya resimler.
Evet.
Batı'da yapılan resimler kopyası.
Hı hı.
E,
Bu akıma göre değişmiyor mu Ali abi?
yani kopya. Yani şimdi bir akımdan etkilenmek ayrı bir şey. E, yabancı bir resmi, yapılmış bir resmi kopyalamak ayrı bir şey.
O ticari o zaman oluyor değil mi
Ayrı bir şey.
Ama
biraz?
Bu çok yaygın maalesef son.
artık şimdi özgün sanatçılarımız da çok çoğaldı. Mesela bir sanat fuarını gezdiğinizde gerçekten çok yaratıcı, özgün işlere de rastlar olduk. Çünkü artık e, mesela pop art yapıyor ama onu e, bir Amerikan akımı değil mi? Pop art diyoruz ama orada ben e, mesela şeyi görüyorum, bu minyatür işleri, e, minyatür üzerinden pop art yapmış olabilir.
Evet, evet.
E, yani bir özgünlük var. Bir özgün sanatçı sıkıntısı yok. E, yani turistlerin bulabileceği.
Yeni yeni sanki daha bu olmuş, oluşmaya başladı değil mi?
E, çünkü bir birikim oldu.
Evet, evet.
Çok büyük bir birikim yok ya. Şimdi ben Gazi Üniversitesi mezunuyum. Oradaki ben e, ilk zaten kurulan, duayen olan bir kurum. Orada işte kaç nesil var. E, bunlardan dinliyorum, hocalardan. Şimdi onlar bir Almanya gibi yerlerde, e, Avrupa'da eğitim aldılar ama Anadolu'ya döndüler.
Ya,
Bunu işte harmanladılar. Kendi sanatlarına da, e, kendi coğrafyamızı, o milliliği görüyorum mesela. Yurt dışında eğitim almış olsa bile e, özellikle e, üniversite hocalarının birkaç nesil önce ben bunu hissediyorum. E, bir güzel bir dönem yaşıyor bence Türk resmi de güzel bir dönem yaşıyor.
Bence bu da ulaşılabilirlik de artık çok önemli. Mesela bu o internet sayesinde, dijital e, gösteriler sayesinde buradaki en küçük sanatçı bile kendi yaptığı e, şeyi e, dünyaya çok rahat bir şekilde ulaştırabiliyor, değil mi?
Hı hı. Tabii ki.
tabii tabii.
Yani bu da bu da çok büyük bir artı.
Bu da bir etken. Avrupa'ya ulaşmak da kolay bir şey artık.
Evet, kolaylaştı artık. Eski gibi
Eskiden
Artık kolay.
değil.
Eskiden çok
gibi değil. Ee, çocuk
Eskiden zordu.
çok çok zordu.
üniversitede daha atlayıp gidiyor. Galerilerle iletişim kuruyor. Sergilemek istiyorum diyor.
Evet, evet, evet. Bu iş daha da kolaylaştı.
Ee, o yüzden
O da o da kolaylaştı. Yani dünya küçük. Bir de bir de siz bir yapay zekadan e, bahsettiniz ama ben bir şiir okusun Ali abi de ondan sonra bir yapay zekaya biraz konuşmak istiyorum. Çünkü çünkü acaba yapay zekalı bir şiirin var mı senin? Bak
Bilgisayar diye bir şiirim vardı. Yıllar önce yazmıştım onu. Yok, buna şeye gerek yok. Çaka satma, elimdesin. Bozarsam çöplüktesin.
O çok kestirmeden oldu şimdi. Biraz daha uzun bir şey yok da.
<laughs> Şeyde, <laughs> yapay zekada böyle diyebilirsin yani.
Yapa, ama şimdi bak mesela yapay zeka sayesinde e, ne güzel e, bir sergiden bahsettiniz mesela.
<laughs>
Ben onunla ilgilenirim. Onu ben e, biraz daha fazla geliştirilmesini, biraz mesela çok daha fazla e, yatırım yapmak gerekiyor bu konuda.
Bakın bizim ülkemizde çok güzel e, yapay zeka üstüne çok güzel e, sergilemeler gerçekleşiyor. Örneğin bence Türkiye'deki e, zaten e, çok tanınanı Refik Anadol, bir Türk, yani bir numarada şu anda dünyada tanınan Refik Anadol var.
Şimdi bugün
Ama e, tabii o farklı bir boyut ama onun dışında bir sürü de isim var ve geliyorlar. E, şimdi ben bu, bu sergilenen işlere bakıyorum. E, en son yapılan yapay zeka yani gerçekten e, dünyada yeri olabilecek işler var.
Çok iyi, çok iyi.
toplumsal duyarlılıktan falan girdik ya e, gelirken. Evet, Zır Deli diye bir şiirim var benim. Bunu okuyalım.
Başlayalım.
Deli, divane olsam, delirsem, delice şeyler yapsam, deli gömleği giydirseler, bağlasalar ellerimi, deli saçması deseler söylemlerime, bakar geçerim. Baş kaldırmak delilik, boyun eğmemek zır deli, akıllılık yalakalık, kutsal bir meslekse yalancılık, ben deliyim. Sus diyorlar bana. Erdem zannedenler susturmayı, sus payı vererek suskun kitleler yaratmak, susturuculu silah gibi kısık çıksın diyenler sesleri, ben deliyim, susmam. Susadım, susam yağı verdiniz. Su sarnıçları dururken onu içirdiniz bana. Suflörsüz konuştum, suçüstü yaptınız. Susmuş halimle beni sundunuz ve baş kaldırdım. Sunni değildi kalbim, beynim de vardı, sulu sepken diyememiştim. Sultan-ı Yegah dinledim. Düşünüyorum, konuşuyorum, baş kaldırıyorum. Ben deliyim, zır deli.
Deliler üstüne çok düşünürüz biz sanatçılar. <laughs> Filmler çekeriz, tiyatrolar yaparız tabii.
Acaba, acaba bizde de var mı delilik?
Her insanın içinde birazcık vardır ya. Olması da gerekiyor zaten.
Yani,
Biraz anormal, biraz olaylara çok farklı bakmak lazım. Buna bir sanatçı bakışı mı diyorlar acaba?
ya doktor gözüyle soruyorum yani. <laughs> Var mı acaba?
Yani birazcık biraz yan gözle bakmak lazım. Herkeste biraz var. Olması da gerekiyor.
E şimdi sistemin dışında durmak isteyen herkesi e, deli ilan eden de bir sistem var değil mi?
Evet, evet.
Belki adam O özgünlükten bahsediyoruz ya, o özgün duruş çok zor bir şeydir. O farklı bakış açısı.
Kişisellik işte, kişiselleşmek çok farklı bir şey. Bu hem sanatta da vardır, hayatta da vardır, tıpta da vardır, her yerde vardır. Herkes kişisel bir şekilde kendisini geliştiriyor. Hem sanatta hem sosyal yaşantısında bir şekilde birey olmak böyle bir şey. Ama sanatta ilerlemek nasıl oluyor? Hangi akımda devam edeceksin? Hangi desteği alacaksın? Sadece tek başına mı devam edeceksin? Onu sanatçılara bırakıyorum.
Ya belki de şeylerde, e, uçlarda yaşadığımız için mi böyle e, bazen ayrıksı oluyoruz? Böyle bir...
Toplumun her kesiminde e, aykırı düşünülen e, işte özgünlüktür aslında.
Sanatçı ruhu diye bir şey var. O nedir? Onu bana bir anlatın. Ha işte.
Kimisi sektörünü farklı çizmiştir. E, adam yaratıcılığını, yani sanatçı zaten yaratıcı insan, yani yaratan, yeni bir şeyler kurgulayan, keşfeden ve kurgulayan birisi.
Tabii. Keşfeden.
İleriye gitmek diye de bir şey yok aslında sanatta. Hep bir döngü içerisinde dönüyor. Yani <clears throat> şu anda başka yüz yıl önceki bir akımdan da yararlanabiliriz. Ee, Tekrar antik çağlara kadar bile gidip oradan bir şey alabiliriz.
Doğru.
Hep böyle bir dönüyor. İlerleme yok, gerileme de yok. Ee, Ama e, yeniden kurgulama, yeni yeni bir tür yapay zekayız.
Tekrardan değerlendirmek.
Biz de işte ne yapıyoruz zaten? Kadim uygarlıklardan aldığımız bilgileri
Tabii bir de şeyin, sanatçının çağ,
Günümüzde değerlendiriyoruz değil mi?
kurguluyoruz.
Günümüzde.
çağı aşmak gibi derdi var. Yani çağdaş, çağı yakalamak değil, çağı aşmak gibi, çağlar üstü bir şeyler yapmak gibi bir derdi var. Öyle olmalı bence. Ee, biraz daha şey geniş olmalı. Öyle düşünüyorum.
Şimdi bu gençler bu işin neresinde? Şimdi ben yine oraya geleceğim mesela. Siz gençlerle çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Mesela sanata onların bakış açısı nedir? Beklentisi nedir? Sizin onlara bakınca nasıl değerlendirmede bulunabilirsiniz? Çünkü biliyorsunuz günümüzdeki dijital çağ çok e, hapsediyor insanları. Yani çok yönlendiriyor. Ve böyle sanata bakış açıları nasıl acaba? Daha mı daha mı az, daha mı çok ya da sanat mı kurtaracak bizi dijitalleşmeden?
Manipülasyon var tabii ki.
Bir de onu konuşmak lazım.
Ee, Çok erken yaşlarda çok görsellere maruz kalınıyor. Yani alıcıları <clears throat> çocuğun alıcısı açıksa, şimdi dedim ya, alıcısı açık olmanın avantajları var, dezavantajları var.
Doğru.
Yani bir pencere açtınız, oksijen de giriyor, <laughs> sinek de giriyor diye bir <laughs> söz var.
Evet.
Şimdi çocuk işte o dijital e, eline herhangi bir tablet ya da telefon alıyor, bakıyor. E, sürekli alıyor ama ne alıyor acaba oradan? O kadar çok done geliyor ki çocuğa. Çocuğun kafası karışık.
Doğru.
Çocuklar yetenekli.
E, şunu çiz dediğimde onu e, bakıp üç boyutlu şekilde görebiliyor. E, görsel uzamsal zekası e, bizim nesle göre daha çabuk ilerliyor. Çünkü çok fazla görselin içinde büyüdüler. Ama hayal gücü ya da seçim yapma gücü çok azalmış. Çünkü çok kalabalıkta kalan bir kafa yapısı.
Çok zayıf.
Serbest resim yapalım dediğimde ya illa bir konu vereceğim mesela. Ya serbest resim işte sana bir özgürlük.
Serbesttir. Evet.
Özgürlük ne demek? Seçim yapabilme hakkı.
Hakkı demek.
Ben sana bunu sundum. İstersen işte kabak çiz, istersen <laughs> işte kalem çiz, değil mi? Bir sürü şey. Hiçbir şey bulamam orada ben. Ama çocukların birçoğu diyor ki hocam ne çizeceğimi bulamadım.
Evet. Yaratıcılık yok değil mi?
Ben hiç aklıma bir şey gel. Pencereden dışarıya çiz mesela.
Çizim güzel, çizim güzel ama yaratıcılık yok.
O da o o işte o da o da o da
İşte sanat da orada
Seçemiyor.
o da o da
başlıyor.
Evet.
Sanat orada.
o da tehlikeli bir şey ama.
Ee, yaratıcılık işte biraz da seçmekle başlıyor. Önce o basamağı atlayamıyoruz ki e, kafa çok karışık, bir sürü girdi var.
Tabii, tabii.
İçinden hangilerini eleyecek?
Evet.
Ki bence biraz daha az olacak insanın elindeki yaratıcılık gelişsin. Daha az şeyle
Bence hiç olmaması lazım hatta. Böyle tamamen soyutlaması lazım kendini. Kendi beyninde, kendi tecrübesinde, kendi yaşadıklarından sanki daha iyi mi olur?
tamamen kendi özünde ne varsa onu çıkarmaya e, çalışacak.
Tabii, tabii. Yani o da o da o da farklı bir bakış açısı bence.
Bunu biz de yaşayamadık ki. Yani kendi mağaramızda hiç kalamadık. Yani bir mağara adamının yaratıcılığı acaba bizden yukarıda mı?
Ama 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 nedense nedense hep mağaradaki çizimler hep popüler yani günümüze kadar gelmiş.
Olabilir mi? Evet, gelmiş.
Şimdi mesela e, üniversitelerde e, profesörler var. Ama çoğu şey değildir böyle ünlü bir ressam olan çok azdır işlerinde.
Hı hı.
Neden biliyor musun? Kural, kurallara uymaktan, e, kuralların dışına çıkmaya korkmaktan özgün bir şey ortaya çıkaramıyorlar. Sanat biraz da şeydir, sıra dışı bir şey üretmektir. Yani kuralları, kuralların dışına çıkıp kural koymaktır aslında.
E çılgınlık olacak birazcık içinde.
Bir sanatçı kendi kuralını kendisi koyar. Yani kurallara uymaz, kurallara uyma zorunluluğu yoktur sanatçının.
Peki sizin mesela mesleki hayatınızda ben sanatçı olarak ikinize de sorayım. Mesela bir dönüm noktası oldu mu sizden bir resim olarak olsun, bir şiir olarak olsun, kitap olarak olsun. Mesela "Hah, ben bunu yaptım, bundan sonra bunu yaparım. Ya da bu benim için bir sebep oldu. Ben bundan sonra farklı bir şekilde bakarım hayata gibi bir durum oldu mu? Mesela en büyük şaheseriniz nedir? Ya da yani kitap olarak ya da resim olarak baştan size sorayım.
Yani bir e, kimya laboratuvarında gibiyim ben mesela. Keşiflerim oluyor.
İşte
E, hatalarım üstünden e, keşifler oluyor. Ya da dediğim gibi az malzemede kalmaya çalışıyorum, keşfediyorum. E, Nerede olmuştur? Mesela çok griden gittim ilk yıllarımda. E, gri'nin e, tonlarından e, resimler yaptım ve aslında renkli resimlerdi onlar. E, çünkü gri'nin mesela yeşili vardır, mavisi <laughs> vardır.
Tonları çoktu.
Onlarla bir resim yaptım ve bu benim çok hoşuma gidiyordu ve orada kalmak istiyordum ben yani. O onun etkisi benim e, çok işime yarıyordu. Ama sonra e, kar, e, Winterreise bir kış yolculuğu. Orada hani neden kırmızı da olmasın? Cesur davranmak gerekiyor, korkmamak gerekiyor.
Tabii.
Ee, orada bir değişim ee, şöyle oldu.
Oldu. Yaşandı yani.
Kendi dedi ya e, Ali Bey, sınır ve kuralları kendime koyduğum bir kuralı yıkmış oldum. Şimdi ben diyorum ki orada kural koymuşum. Ben gri bir ressamım.
Evet.
Şimdi artık renkliye geçtiniz ama değil mi?
<laughs> Evet.
Program çok hızlı aktı. Yönetmen oradan işaret vermeye başladı.
Niye gene mi?
Ee,
Mustafa Bey mi?
Ha.
sorma, sorma yani.
<laughs>
Ya ne bu benim çektiğimiz bu adamdan ya?
Ee, yani bir artık şiirle bu programı bitirelim. Bakalım ondan sonra e, zannediyorum bir, bir ikincisini yeni çekeceğiz gibi geliyor.
Tam da ne güzel sanata bahsetmiştik. Ha, tamam.
Evet.
O şartla olur o zaman.
Kuralları aşalım deyince
Kuralları bozmayalım.
<laughs> bozmayalım.
Ama o zaman biz kapanışımızı yapalım mı?
Bir, bir şiirle yapalım tabii.
Kapanışımızı yapalım o zaman.
Geleneği bozmayalım.
E şiirle. İyi tamam, şiirle yapalım ama e, devam edeceğiz. Bir kere daha, bir kere daha devam edeceğiz.
Tabii tabii. Yani burada bu, bu burada bitmeyecek.
Tamam. Daha söyleyecek çok şey var.
Daha söyleyecek çok şey var. Gülmüyorum ağlamaya inat. Yosun kokuları yok. Tuttuğum yıldızı görmedim bu gece. Uyumuyorum uykuya inat. Kas katıyım. Neredesin görsel sanat? Soyut kavram. Toplanın imece usulü, güldürün beni. Gülmeye inat. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Selametle.
Teşekkür
Teşekkür ederiz
Ben teşekkür
ediyoruz.
hanımefendiye de.
ediyorum.